Merhaba arkadaşlar, tekrardan bir gülmeme challenge serisine devam ediyoruz. Önceden olduğu gibi tekrardan Instagram'daki en komik videolara ağzımızda suyla gülmemeye çalışacağız. İlk seferdeki videoda yani başarısız olmuştum. Bu sefer başaracağımı düşünüyorum. Videomuza geçelim.
哦吼！
Köpeğe kumpas kurmuşlar. Bir de gülümsüyor.
The milk in the cereal. Oh, good job, Warren. The milk.
<laughs> Aşırı doğru. Hepimiz yaşadık bunu. <laughs> Yine ikinci videodan gittik ya. Neyse devam edelim videomuza.
Will you say nigga or double it and give it to the next person?
Double it and give it to the next person.
Will you, will you say nigga two times or double it and give it to the next person?
All the power to the next person.
Say nigga four times or double it and give it to the next person?
The next person.
Would you rather say nigga eight times or double it and give it to the next person?
Hard R, just A. I double and give it to the next person.
Would you rather say nigga sixteen times or double it and give it to the next person?
Nigga, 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 nigga. Nigga, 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 nigga. Nigga, nigga.
مش عارف الاحق مش لاحق، اني شايل هم. طب ادخل جمعة الجامعة ولا اجيب مام عزة بجوزها وجهزها ده قطمة وسط ومخلف بيبي واني جيبي مش حمل القص.
Aşırı dinlemesi sarıyor cidden. Sıfır bir şey anlamam ama verdiği hava çok iyi. <laughs> Videonun.
Do you hear them?
Bu galiba bir Türk oyunuydu. Amına diye bir kelimeyi <laughs> adam I am a nigga diye anlıyor. <laughs> Acaba IShowSpeed izleseydi videoyu ya oyun oynasaydı ne anlardı acaba diye merak ediyorum şu an. Neyse devam.
Let's be honest, I never cry to music. I would never cry to a song. Let's be honest. I am a man.
Surat ifadesi çok iyi ya. <laughs> Videoyu durdurduğum bu kısımda muhtemelen telif olacak şarkıdan kaynaklı da. Ay çok iyi. <laughs> Surat ifadesi. Böyle dayıların cidden işi gücü yok ya. Yani <laughs> geçiş yapmaya çalışmış kendince. <laughs> Çok kötü. Bir de bakarak şey yapıyor, koşuyor kameraya.
What's up now, you pretty punk chick? Yeah. Hey, what's up? I, we got a problem, two bitch? I said, do we have a problem? Oh, you, you got a problem, right here. Here's your problem. Right there. Right there. All right. Yeah. All right. Say little game. Right here. I said, do we have a problem? Huh? Oh, U S U S R. Now you better get your stank asses up out of here before I cause a nuclear holocaust up in here, fool. Let's go, let's go, fool. Come on now. Fool up in Hiroshima and Nagasaki.
Sonuna kadar kendimi tuttum. En sonunda Nagasaki şey yaptım. Patladım artık. <laughs> Devam. Ya her türlü kaybettim challenge'ı da. Devam edelim en azından.
So you just look at their faces and be like, no. No! What?
Let me introduce myself first.
No!
Uh-uh.
Oh, really? Oh, yeah, wait. Okay, introduce yourself.
Uh, hi, I am Kelsey. I am twenty-five and dancer and model.
All right, I'm hot. Can you, like, fan me?
Fan you?
Yeah, I'm hot.
Yeah, I can fan you. Like, all the way around?
Yeah, all the way around, all the way around.
Yeah.
Yeah, Yeah.
He's trying. He's falling in love all the time.
Okay.
Like, Like this?
Oh, okay, yeah, yeah. yeah.
Hey, oh, whoa, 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 whoa.
Yeah, just like that.
Virgin eyes.
I was waiting until you were gonna do that.
No.
No.
No!
Well, nice to meet you.
Bro, got on the phone and said no.
Oh, she was here.
If me and my gang pull up.
Kadıköy'de şampiyonluğu bıraktı. Yedi tane maç kaybettin, birini kazansan şampiyonsun.
Papa'nın Müslüman olma ihtimali Ali Koç varken Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimalinden daha yüksek. Bu kadar.
Al geldiğin noktaya. on bir yıldır şampiyonluk yok. Deprem oluyor. Sakin.
Bu camianın çektiği nedir ya? Maç sonrası <laughs> Papa'dan bahsediyor, sabahına Papa ölüyor. Şampiyonluktan bahsedip duvardaki Pele'nin resmi aşağı iniyor. on bir yıllık şampiyonluk yok diye deprem oluyor. Bu kadar da bir camianın yani üzerindeki laneti anlamak mümkün değil. Kimin ahını aldılar anlamıyorum ki. Ciddiyim. Bu yani açıklanamayacak kadar yani kötü bir durum. Allah'tan Galatasaraylıyım da ben her zaman mutluyuz yani.
No girlfriend setup. Girlfriend? Girlfriend? Excuse me. Excuse me, married for fourteen years. Just because I'm a gamer doesn't mean I'm maidenless. We're not the same. Oh, oh, and my wife, she has her own setup. It's a lot more expensive than mine. Do you want to see it? I got you.
Aşırı cinsiyetçi bir şaka <laughs> yapmış adam ama yani gülmek zor. Neyse devam edelim.
Yukarı bakıyor.
Kardeşlerim, önemli olan Kekin, mumun hiçbir önemi yok.
Niye?
Önemli olan bugün burada beraber olmak.
Sönmedi aşkım.
Dilek geri döndü amına sikeyim. Fener şampiyon olsun dedim, mum yine yandı amına koyayım. Lan Fenerbahçe şampiyon oldu dedim, mum geri yandı amına koyayım. Böyle bir şey var mı ya?
Artık istenen dilekler bile kabul olmuyor, ciddiyim. Yani nasıl bir bahtsızlık budur? Nasıl bir bahtsızlıktır ya bu? Yani <laughs>
Kocam Başakşehir Fiorentina maçı açtı. Biz niye bu takımları izliyoruz diyorum. Fatih Terim tribünde oturuyor, arada görürüz diyor.
Bizim Fatih Terim sevgisi yani ulaşılamaz bir boyutta, farklı bir derecede artık ya. Ah be Fatih Hocam.
İnsanlarda kaç bacak vardır?
Bazısı iki, bazısı üç. Hakaret ediyor.
Hayır değil. Şimdi bakın.
Bazı adamların üç hocam, ben şahit oldum.
Müsaade.
Sulandırma Rasim.
Uzaylı mı gördün deve ne?
Sinan abi biliyor bak, biliyor.
Müsaade et anlatayım. İnsanlarda kaç
You guys are black. Please come up to me. I got some money for you guys for Black History Month.
I'm gay.
Oh, you're gay?
Yeah.
But you're black though, right?
No, I'm gay.
You're black?
Yeah. Yeah, I'm black too.
You black?
Yeah, I'm black.
Prove it.
I'm black.
You guys are black.
Hmm.
İkinci Mahmut'un aşure kazanı.
Ay tövbe bu ne ki abo.
Hangi mandıra? Beton mikseri.
Samimi değilsiniz. Yanınızda olsa soluksuz. Kızı beğenmeyen de kendi göğsü küçük ya da küçük kızlar. Samimi olun az.
Oha amına koyayım.
Rüya Demir Kubbe.
Aman Allah'ım. Kör et beni. Kör et beni Allah'ım.
Yarma gül. Yarma gül.
Seni Rus zanneden Avel'in de amına koy. Görünce amına senle sev olanın ben amına koy.
Rögar kapağı amına koy. İçer döven lastiği daha çok benziyor amına koy. Ayıp. Adriana Balina, Adriana Tosun, Adriana Liman, Adana Liman.
Ben Cehennem Kulesi'yle izledim.
Dostum Yıldırım Kubbeki saat izin verir misin?
Sorsak en özgürlükçü sizsin. Big Show, Michelin Lastik, Mega.
İflas kız benden balık attı.
Abla Gragas diye bir oyun karakteri var böyle fit bayan karakter çok güzel. Ona benziyorsun. Kıskanma beta, kız onun.
On Galaxy, Adriana Hakan Yağar, Gemi Halatı.
Çekiç başlı köpek balığı. <laughs> Ya sus al döner.
Kamil Koç, Erdal Tosun'a benziyorsun biliyor musun?
İsterseniz başka bir videoda en komik Instagram yorumlarına tepki verebilirim. Yani <laughs> cidden Instagram yani öyle bir seviyede ki artık ne kadar ırkçı, e, kara mizah düşkünü falan varsa toplanmış orada yorumlarda. Yani en ufak şeyde bile öyle bir gif atıyorlar ki yani gülmeyecek olsan yerine gülmen için her şey yapılıyormuş gibi hissettiriyor sana. Devam edelim.
Neyse, ne diyordum Zeynep'ciğim? Evet, ben de sana karşı boş değilim ya.
Ben sana karşı boşum, boşum, boşum.
<laughs> Zeynep boşaldı hacı.
Türk dizi tarihindeki belki de en patavatsız ve yani <laughs> ve mükemmel şekilde işlenmiş salak karakteri olabilir belki de Ulvi karakteri. Aşırı iyiydi.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz, oynayalım mı?
Tamam hadi Adil.
Ben çok midesiz biriyim. Tatlıyla tuzlu aynı anda yiyorum.
Bu çok midesizlik değil. Ben de yaparım bunu. Mesela neymiş örnek?
Ben çorbanın içine kek koymayı çok seviyorum. Kek, ekmek yerine kek
Yargılamıyorum değil mi? Allah kahretmesin.
Evet bu biraz...
Baran sende. Eren tuvalete boşalan benim. Barış sıra sende, hadi bakalım.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bu oyunu kabul etmiyorum. Böyle bir şey yok amına koyayım.
Kanka ben sana en son geldiğimde bir tane arkandaki figürlerden birini kırdım yanlışlıkla. Sigara içmeye giderken. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama.
Ondan sonra gerisi koydum, hiç belli olmuyor şu an ama bir tanesine dokunursan anlarsın.
Ya biri tuvaletimi attırıyor, biri figürümü kırıyor. Bu ne ya? Bu nasıl bir sistem ya? Biri gelip Sercan gelsin.
Eray bir tane daha gelsin. Senin salonundaki bir tane sehpa var ya, dörde bölünüyor.
Evet.
Kırık olan mı? Kırık olan var ya.
Kanka ben bir şey söyleyeceğim. Gerçekten olay şu an komik olmamaya başladı ha. Bu suç
Evet arkadaşlar, demek ki yani gülme yapamıyormuşum artık. Bu kesinleşti. Neyse bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.